Burada ne oluyor böyle? Ne oluyor burada? Herkes kaza yaptı.
Hayır.
Herkes kaza yaptı. Şimdi ne yapacağız? Tren sen neden böyle? Al sana tren, al sana tren, al sana tren. Seni gidi tren. Neden arkadaşlarıma çarptın? Herkes bak burada yaralandı. Neden çarpıyorsun arkadaşlarıma tren? Neden çarptın? Aa, ay sıkıştım buraya. Aa! Aa, bana da tren çarptı, İmdat. Help. Help. Ay arkadaşım sana ne oldu böyle? Ne oldu sana?
Şimdi treni.
Sana ne oldu? Tren ne yaptın sen bütün arkadaşlarıma ne yaptın? Gel buraya gel. Gel dedim sana gel. Gel gel. Ay, ay ayağım sıkıştı. Ay. Ay ayağım sıkıştı ay. İmdat. Aa, aa, bana da tren çarptı. Aa, help help help. Dostum. Dostum sana ne oldu dostum? Ay size ne olmuş böyle? Bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı? Tren yaptı. Tren mi? Seninki de tren. Ne yapıyorsun sen arkadaşlarıma? Dur. Dur gitme kaçamazsın dur. Dur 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 kaçamazsın dur dur. Sana dur dedim kaçamazsın dedim sana. Dur. Dur. Kaçamazsın dedim sana. Ah. Ah. Tren ne yaptın? Bana ne çarptın? Ah. Ah.